Can atmıştır kendine.
Sıra sende.
Düşman kaldı.
Nereye ulti attı?
Spike yerleştirildi.
Biz buradayız.
Bir düşman kaldı.
İndirdim.
Diğeri daha gelmemiştir büyük.
Diğerinin orada olduğunu düşünmüyorum ya. Helal lan sana dayı.
Helal sana.
Aynen devam. Geçti geçti.
Üçü gitti.
Ben yine smoke atarım.
Dolduruyorum.
Şaşkın uçuyor. Şurada biri var.
Oturmanız lazım.
Kankuş imha ediyor.
Arka dolaşır, arka dolaşır.
Bir düşman kaldı.
Helal lan. Helal lan size.
Oğlum ağlattın lan beni. Seni yürekten kutluyorum.
Sonuncu da döndü.
Ama buraya jet smoke attı.
Hoppa. Sıra sende.
İki tane geliyor.
Otur aşağı. Zorba hazır.
Yani IQ düşük de gerizekalı muhabbeti yapıyorsunuz bana şimdi.
Spike B'de.
Oo.
Orada.
Bir düşman kaldı.
Helal lan size.
Ve sonlarına sürüklenecekler.
Jet buradaydı en son.
Hedefi çekiyorum.
İkisi de orada. İkisi de aynı yerde.
Aa! Vuramadım. Onu şey yap.
Göster gücünü ufaklık. Zorba hedefte.
Solunda. Sağdaki o.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal, lan sana.
Eline sağlık.
Dolduruyorum.
Günlerini göster. Patlat şurayı pofu.
Taraf değiştiriliyor.
Kanka zannımca B boş ya.
Omen ulti attı. Burada burada.
Ve işin bitti.
Helal. Eline sağlık. Döndürün ya, oynama orayı.
Zannımca B boş.
Uza bakalım.
Aa! Vurdun onu, helal sana.
Yerde kalmadı kardeşim.
Zorba vuruldu.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık beyler.
Son 30 saniye.
Backside'de duruyor B.
Çok iyisin lan sen. B boş.
Abi iyisin.
Bir düşman kaldı.
Helalsin.
Helal olsun.
Çekilin yolumdan.
Kaldırabiliyorsan sağında.
Tek rakibim Türk Hava Yolları.
Kalan son oyun.
Yok edildi.
Spike A'da düştü.
Bekle beni istiyorsan.
Görevin daha bitmedi.
Kaçış yok.
Sağ ol Sage. Spike bende.
Son 30 saniye.
Spike'ı kuracak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Küfür çıkacak ağzımdan en sonunda.
Şey sana geldi bir. Oğlum main varmış ya.
Peek atmayalım.
City main.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Kısa ve acıklı bir hayat.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Flash'ım var, flash'ım.
Abi.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Salak oldu amına koyayım. Helal oğlum ya. Helal. Elinize sağlık beyler.